Uzaktan fırlattım, daha da eğlenmeye başladı. <laughs> Çok
Erkek annesi olmanın en zor yanı ne? <laughs> Erkek annesi misiniz?
2 tane oğlum var.
İki tane oğlunuz var.
Allah bağışlasın, ne güzel.
Allah bağışlasın.
Birisi 7, birisi 3 yaşında olmak üzere. Ben bir kız çocuğuydum. Yani şu anda da bir kadın ve anne olarak biz ne kadar kapsamlı ve detaylı düşünebildiğimizi tahmin edebiliyorsunuz. Ama erkekler öyle değil. Yani kesinlikle öyle değiller. Bu bence yeti olmadan dünyaya gelmişler. Ben bazen arkadaşlarıma şey diyorum. Yani ben insan yetiştiriciliği yapıyorum. Çocuk büyütmek değil bu çünkü.
Şimdi benimki daha 15 aylık olduğu için ben tabii oralara daha gelemedim. Geleceğim ama. Her gün bir güncelleme geliyor ya bu aylarda, bu gelişim sürecinde.
Evet.
Dün böyle baktım çok güzel boğuşuyor, başladı. Ben de alıp yatağa fırlattım. Baktım gülmeye başladı.
Evet.
Aa, böyle takla attırmaya başladım. Kakara kikiri gülüyor.
Evet.
Böyle bir uzaktan fırlattım, daha da eğlenmeye başladı. <laughs> Çok samimi söylüyorum, bakın çok ciddiyim.
Evet.
Aa dedim, bu bayağı eğleniyor, bir şey de olmuyor. Ve gece perti çıktı. O kadar mutluyum ki yoruldu.
Evet.
Çok şükür. Çünkü yorulmuyor ve biraz korkuyorum. Yani acaba nasıl yetişebileceğim diye.
Bol bol spora, her türlü aktiviteye, uyuyana kadar eve sokmamanız gerekiyor.
Değil mi? Evet. Evet, evet.
Mental sağlığınızı koruyabilmeniz için.
Evet, teşekkür ederim.
Allah'ım, Golden'dan bahsediyoruz. İnanılmaz.